Merhaba.
İsmi dağıtım kutusu odası.
Yani dur dur bir saniye.
Sonra kamera var.
Ee, merhaba Güven ailesi. Bugün sizlerle e, Çıkış sekiz oynayacağız. Ama oğlum direkt başlatmasaydınız değil mi ya?
Lan ne oluyor?
Niye direkt?
Abi başlattık hadi artık, hadi susun hadi, evet. Vallahi hiçbir şey yok gibi. Adam doğru yürüyor. Adamda bir yanlışlık yok. Posterler doğru, sekiz yazıyor.
Her şey iyi gibi.
Ee, kapının isimleri aynı ve kapı daha fazla değil.
Devam edebiliriz.
Bunlar aynı.
Yanlış çıkarsa şaşırmam çünkü bir yerde tahminim var.
Oğlum söylesene o zaman.
Bak, bak yanlış bir şey yok. Bak iki.
iki.
Gördün mü bak?
Ha.
Turn
Geri dön.
Tamam be.
back mi?
Hayır oğlum.
No no.
Daha yeni girdik, ne geri dönmesi?
Oğlum bu adam garip yo yürümüyor, tamam.
No'ya basın beyler. No'ya bassanıza.
No no tamam, sıkıntı yok.
Hepsi dağıtım kutusu odası.
Bunlarda yanlışlık yok.
Hiçbirinde sıkıntı yok yani. Bilmiyorum.
Bunda yok. Şurada bir şey yok.
Devam.
Yes ya bence. Yes yes.
üç.
üç güzel. Bence burada anomali net olacak beyler.
Hadi bakalım. Hayır
Oo.
Yani onu
oğlum ya.
Bu, bu direkt...
ooo. Turn back. Oğlum niye? Niye hep turn back diyor da?
Lan niye hayır dediniz? Hepsi aynı.
Aa evet. Evet gidiyoruz. Aa, geri gidiyoruz gerçekten.
Ay Yekta nereye?
Ah, doğru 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 doğru.
Yes.
Yes yes. Ha buradan.
La lütfen havalandırma.
Mete buradan, Mete gel.
Dört.
Mete buradan. Ne oluyor lan?
La ışınlanıyorum. La ben neredeyim?
<laughs> Nerede?
Mete sen <laughs>
<laughs> Aman aman neredeyim ben? Daha dün evdeydim. <laughs>
Aa beyler gelin, beyler gelin.
Abi yine hepsi da
Heh.
Beyler geri bakın. Beyler geri bakın, buradan şey akıyor.
Ha, tamam hadi gidiyoruz.
yapsak sonunda çok merak.
Hayır yanlış yaparsak direkt bire düşüyoruz. Biliyoruz sonucu.
Evet.
Bence şimdiden yapalım.
Şimdiden mi yapalım?
Çünkü öldüğümüzde ne olacak çok merak ettim.
Evet. Beyler gelin beyler. Bu tarafa beyler gelin. beş.
Şu anlık manyak iyi gidiyoruz.
Bak öncekini de zaten dört dakika yirmi saniyede bitirdik ama Efe abim şey yapmamış yani. Hiç yanlış yapmadan tekte bitirdik ama Efe abim almadı videoya.
Tamam ben <laughs> unuttum unuttum ne yapabilirim. Hadi iki, iki kez daha.
Bayağı hızlı tekte bitirdik yani dört dakika yirmi saniye. Mete niye ışınlanıyor ne?
Ben neden ışınlanıp ışınlanıp?
Mete niye ış? Beyler yukarıda siyah şeyler var.
Yanlış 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 yanlış.
Beyler yukarıda siyah şeyler var. Geri dön.
Geri dönen.
Mete gel bu taraftan.
Taraf ya yedi.
Pardon pardon bu taraftan pardon.
<laughs>
Al işte ışınlandık ya.
No, no.
No abi, no basın mı ya? Daha
Ne?
Odası, dağıtım kutusu
belli değil.
Bunu bilirsek kurtulduk.
odası ben.
Hadi bakalım.
Bu arada niye bu kadar kolay ya bunlar?
Ben de bilmiyorum. Hani daha küçük detaylar olmasını beklerdim.
Yo yok abi, hiçbir şey yok ya. Dümdüz gidiyor sadece. Q Q Q Q Q spam.
Bitirdik mi? Bu kadar basit mi oyun?
Yanlış rafta çok güzel.
sekiz. Evet bitti sekizinci. Öncekini de çok hızlı bitirdik.
<laughs>
Bu kadar basit bir oyun niye bu kadar kötü? Çok kötü yapmışlar oyunu.
Bu kadar mı? Kaç dakikada bitirdik Allah rızası için?
Önceki dört dakika yirmi saniyeydi. Bad ending nasıl ki acaba? Bad ending nasıl oluyor?
Herhalde öldüğümüz zaman.
İkinci kişi.
Hadi hadi kaç? üç dakika kırk beş saniye. Rekor.
Oha! Çok iyi abi.
Rekor. Harbi rekor. <laughs> Neyse.
Bence bad ending yapalım.
Bu çok kısa bir video oldu ama böyle idare edin artık. Siz güvenli kalın.
Evet arkadaşlar.
Hoşça kalın.
üç, üç dakika kırk beş saniye.